L P G yedek parça nokta com ve nokta com nokta tr sitelerimizin soru cevap videosuna hoş geldiniz. Müşterilerimizin en çok merak ettikleri sorulardan başlayalım.
L P G yedek parça nokta com nokta tr kimdir?
bin dokuz yüz doksan yedi yılından bu yana otogaz sektöründe faaliyet gösteren, ilk olarak iki bin on yılında L P G yedek parça nokta com sitesini kurarak internet ortamında satış yapan, iki bin on dört yılında sizlerden aldığı güç sayesinde kurumsallaşmış Türkiye'nin ilk ve tek L P G yedek parça satış firmasıdır.
L P G yedek parça nokta com ve nokta com nokta tr sitesinden aradığım ürünü nasıl bulabilirim?
Aracınıza lazım olan yedek parçanın bulunduğu kategoriye girerek bulabilir, dilerseniz ara kısmına istediğiniz parçanın ismini yazıp aratarak ihtiyacınız olan ürünü bulabilirsiniz. Ayrıca ürün detayındaki video tuşuna basarak parçanın videosunu izleyebilirsiniz.
Nasıl sipariş verebilirim?
Sipariş edeceğiniz ürün sayfasındaki hemen al butonuna tıklayarak açılan sayfaya adres bilgilerinizi girip ardından ödeme seçenekleri ekranında kredi kartı veya kapıda nakit ödeme seçeneğini tercih ederek siparişinizi oluşturabilirsiniz. Dilerseniz çağrı merkezi numaralarımızı arayarak telefonla sipariş verebilir veya teknik destek bölümüne bağlanarak ustalarımızdan sipariş edeceğiniz ürün veya aracınızdaki sorun hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz.
Satılan ürünlerin faturası ve garantisi var mı?
L P G yedek parça nokta com ve nokta com nokta tr sitelerimizde satılan tüm ürünler faturalı ve garantilidir.
Siparişim ne zaman kargoya verilir?
Pazar günleri hariç saat on beş otuza kadar müşterilerin oluşturduğu siparişler aynı gün kargoya teslim edilir.
Kargo ve K D V ücreti kime ait?
Sitemizde satılan tüm ürünlerin kargo ve K D V ücreti firmamıza aittir. Ayrıca ürünün ekrandaki fiyatı neyse sipariş sonunda müşteri onu öder. Bazı satıcılar gibi ürünün fiyatını düşük gösterip sonradan ekstra kargo, K D V gibi müşteriyi mağdur edici ve yanıltıcı satış yöntemleri sitemizde uygulanmaz. Bir sonraki soru cevap bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.